Merhaba, ben Berin. Bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Turkish Backrooms. Ananı sikeyim, geliyor. Gel lan yakışıklı güvenlik, senden kaçarız bir şekilde. Gel gel. Ananı sikeyim. Speed de geldi, yeter. İlk, üçüncü ölüşüm. Ben burada kaçışı biliyordum. İkisini de yerini biliyordum çünkü çok eskiden oynamıştım. Hala ezberimde kaçış. Olmuş kapatınca ne karanlık oluyor lan. Şimdi oyunda iki kişiyiz. <coughs> Bu oyun artık unutuldu. Ben abime çok oynuyordum. Ama abim şu an zıbarıyor. Merdivenli bir yer vardı. Oradan size gösteririm, orayı bulursam. Oradan kaçış var. Merdivenli yerden. Oğlum bu Backrooms ne lan? Bu kaç? 2023'te çıktı herhalde bu. 2024'te yok. 2024'te de vardı ama ilk 2025 2023'te çıktı. Ben ilk önce bilmiyordum. Kaçtan öğrendim sonra bunları. O bir kişi daha geldi. Susoru o kim? Oyun dolu. Hayır. Ananı. He. Dur. Aga ne oluyor? Kaç işte amına koyayım. Onu. Wait, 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 wait. Ben niye hep aynı yerde dolaşıyorum amına koyayım, bir reset at. Ananı keşke atmasaydık.
Kaç. Buradan geliyor. Arka tarafta var. Hayır. Geldi. Bum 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 bum. Amanın. Ne? Ananı sikeyim. Polat abi dur. Abicim bırak benim peşimi ya. Anam Bum bum naye naye bum bum naye naye. Abicim sen unutuldun, niye beni takip ediyorsun öyle? Vay vay. Hayır, çıkmaz yol değil mi? Çıkmaz yol. Taşacağım artık, yeter. Ananı sikeyim. Taşım sikeceğim. Abicim. Daha çok takacağım peşime. Daha çok öleceğim. Taktım bile. Hayır. <coughs> Umarım beni burada görmezsin küçük kız. Aa, orada birisi, onun yanına gidelim. Bunu tek başıma dolaşmak istemiyorum artık. Bak şimdi. Gelin size şimdi yeri göstereceğim. Gel. Aga. Şişt, gel bir gel. Bak şimdi gel.
<gasps> Kaçacağım ki. Cidden yakalayamayacaklar çünkü kaçacağım. Bak şimdi. Ablanı izle. Dang za. İkinci yere geçtik. Oh. Abi peşimi bırak ya. Şuradan direkt kaçacağım. Direkt. Yaptığıma pişman. Anan! Speed gibi aldım şimdi. Ananı. <laughs> Bu ne amına, hepsi geldi. Ben geri döneceğim ya. Diğerlerine yardım edin. Ben geri döndüm, geri zekalıyım. Ben geri döndüm. Ne kadar çok malım. Bu gerizekalılar da gelsin, beraber gidelim. Ben yolu biliyorum zaten. Bak. Neyse arkadaşlar, oyun bu kadar. Ben videoyu YouTube'a yayınlayacağım.